Evet, Swedish Baklava'dan herkese merhabalar. Kısa bir ara vermek durumunda kaldık. Bu sefer koronaya galiba yakalanmayacağız derken çok güzel koronaya yakalandık ve yaklaşık bir haftadır hasta bir şekilde yatıyoruz. O yüzden buralara da biraz ara vermek durumunda kaldık ama artık topladık diyebiliriz. Biraz öksürük gibi şeyler var. O yüzden bu videoyu biraz fazlaca kesip biçmem gerekebilir ama onun dışında gayet iyi gidiyoruz. Bakalım, umarım yakın zamanda tamamen toplayıp kurtulmuş oluruz. Oturum ve çalışma izni başvurumuzu yapmıştık en son. Hatırlarsanız onunla ilgili bir video çekmiştim. Neler yapmak gerekiyor diye. Onunla ilgili biraz gelişmeler oldu. Onlarla ilgili bugün konuşacağız. Pek olumlu gelişmeler olmadı açıkçası. Biraz daha olumsuz tarafa puan vermek gerekebilir ama bu süreçte de yeni şeyler öğrenmiş oldum. Biraz bunlardan bahsedelim bugün. Hem de biraz sohbet tadında geçsin. O yüzden yavaştan başlayalım. Evet, en son oturum ve çalışma izni uzatma sürecinden bahsetmiştik. İlk başvuruyu şirket yapıyor. Bu süreci şirket başlatıyor. Daha sonra süreç bize geçiyor demiştik. Ben bu şirketin yaptığı başvurunun çok hızlı ve kolay geçeceğini düşünüyordum. Aslında biraz öyle de oldu. Ben de biraz meraklı ve böyle kontrolü elinde tutmayı seven biri olduğum için şirket o başvuru yaparken ben de yanlarındaydım. O yüzden bütün aşamaları da böyle dört göz izledim. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok önemli ve bizi çok motive ediyor. Hem kanalımızın, videolarımızın geleceği için de gerçekten çok faydalı. O yüzden kanalımıza abone olan, şu an bizi izleyenlerden, yorum yapan, ne yazdığınızın pek bir önemi yok. Güzel şeyler yazarsanız tabii ki mutlu oluruz da bir önceki videolar gibi hey de yazabilirsiniz. Ve bu videoyu beğenen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum buna zaman ayıranlara. Çünkü bize çok faydalı oluyor. O yüzden her yerine de hakim olmaya çalıştım. Hiçbir yer atlanmasın, sıkıntı çıkmasın diye. O yüzden başvuru aslında kolaydı. Yani sadece bazı bilgileri dolduruyorlardı benimle ilgili ve süreci başlatıyorlardı. Ondan ibaretti. Fakat o bilgileri doğru doldurmaları lazım tabii. Beni işe alırken, ilk teklif verirken tüm bu süreci ilk yine onlar başlatmıştı. O belgeyi bulduk. Oradan direkt doldurdular. Çok kolay oldu onlar için. O yüzden güzel gitti. Fakat şöyle bir adım varmış orada. Bunu ben bilmiyordum açıkçası. O başvuru kısmında da yazmıyor. Aslında bunu şirket yaptığı için bizim bilmemize de gerek yok doğrusu. O aşama şu. Bütün başvuruyu doldurdular, ilerletiyorlar. İkinci kademe şu. Bu başvuruyu bir sendikaya yönlendiriyorlar. Sendikadan bir yorum alıyor Migrationsverket, Göçmenlik Bürosu. Sendikanın verdiği yorum da şu aslında: bu pozisyona bu çalışan bu maaşla uygundur. Yani ya da değildir. Bunu diyecek. Bununla ilgili bir yorum yapması gerekiyor. Şimdi burada bizim sıkıntı çıktı. Nasıl bir sıkıntı? 2 yıl önce yasa değişmiş. Bu yasaya göre de sendikalar aslında artık yorum yapma zorunluluğunda değiller. Sendikalar da şöyle bir karar almış. Eğer Bu başvuruyu gönderen şirketin bizimle, yani o sendikayla Collective Agreement'ı yoksa, bu Collective Agreement'ın Türkçesini bilmiyorum. Türkçe çevirmek de istemiyorum. Çünkü ararsanız yanlış şeyler bulabilirsiniz. Collective Agreement. İsveççesi Collective Avtal. Bizimle Collective Agreement'ı yoksa biz yorum yapamayız diyorlar. Şimdi iş böyle olunca biraz tıkandı. Öncelikle Unionen diye çok büyük bir sendika var burada. Unionen'e gönderdiler. 3-4 gün sonra Unionen reddetti direkt. Ben yorum yapamam, süreçle alakam yok. Çünkü Collective Agreement'ınız yok bize dedi ve süreci tıkadı. Türkiye'den gelince de bu sendika olayları tamamen bir bulut yani. Hiçbir fikrim yok. Daha önce sendikayla falan da bir ilgim olmamıştı. Türkiye'de sendikalaşma herhalde yok yani bildiğim kadarıyla. Bir memurların falan sendikası vardı ama IT sektöründe mühendislerin bir sendikası falan yok. Birkaç oda moda var ama onların ne yaptığını da bilmiyorum. Neyse, bu Unionen sendikasına üye olmuştum ben. Bu sendikada aslında hala süreç bana gelmedi. Yani benimle ilgili bir şey, bir kısım yok. Bizim şirket beni ikinci kere işe alıyor gibi bir durum oluşuyor aslında. Benim oturum iznimi uzatarak. Şirket tekrar tamamen aynı süreci ilerletti. Sanki beni Türkiye'den getiriyormuş gibi. Sadece bir yerde bir seçenek var. Uzatma. Yani yeni başvuru değil. Sadece orası fark ediyor. Tamamen aynı süreç. O yüzden beni tekrar işe alıyor aslında bir nevi. Fakat beni işe alırken sendikadan da ben bu çalışana bu kadar maaş veriyorum, sendika onaylıyor musun gibi bir el sıkışma durumu var. Orada olay patladı. Unionen dedi ki ben yorum yapamam, Collective Agreement'ınız yok. Bloke koydu. Hemen ben araştırmaya başladım. Peliş'in sendikası var, Swedish Engineers diye. O da ona üye. Hemen Peliş onlarla iletişime geçti. Onlar dedi bize yönlendirin ama Collective Agreement olmadığı için yorum yapamayız. Ama süreci ilerletebiliriz dedi. Öyle olunca Swedish Engineers'a yönlendirdik başvuruyu. Ben şirkete söyledim buraya yönlendirin, şu maili seçin falan. Onlar oraya yönlendirdi. Çok hızlı bir şekilde de Swedish Engineers hemen cevap verdi. Dedi ki Collective Agreement'ınız olmadığı için yorum yapamayız. Biz yorum yapmaktan sakınıyoruz ama süreci biz siz devam ettirebilirsiniz yorumsuz bir şekilde. Şimdi süreç öyle bir noktaya geldi ki bir önceki videomuzda bir yan masamda oturan bir arkadaştan bahsetmiştim. 2 yıldır bu oturum izni, çalışma izni uzatmasını, sonuçlanmasını bekleyen bir arkadaştan. Biraz ama onun durumu biraz istisna. 2 yıldır bekliyor demiştim. O o kadar da istisna değilmiş. Tam olarak o noktadayız şu an. Şimdi neden o noktadayız? Şu an süreç ilerledi. Süreç bize geçti. Biz de başvuruyu yaptık. Şu an uzun bekleyiş başladı aslında ama şöyle bir risk var. Şimdi benim maaşımla ilgili sendika yorum yapmadığı için bizim başvuru göçmen bürosundaki görevliye atandığında tamamen onun inisiyatifine kalacak durum. Yan masamda oturan arkadaşın durumu şuymuş. Yine aynı şekilde bu başvuru bu şekilde ilerlemiş. Sendika demiş ben yorum yapamam. Tamamen aynı yerden geçmiş aslında. Yan masamda oturuyor ama çok detaylı anlatmadığı için bilmiyordum. Daha sonra aynı şey benim başıma gelince o da anlattı. Aa, tamamen aynısı oldu bak belgeler, dokümanlar derken bir baktım tamamen o istisnai durum dediğim şey o kadar da istisnai değilmiş ve göbeğinde buldum kendimi. Durum şu, ne olacak bundan sonra? Onun başına ne gelmiş? Biraz ondan bahsedeceğim.
Şimdi başvuru görevlinin eline geçtiğinde inceliyor. Şöyle bir beklentisi var. Bütün belgeler doğru, hiçbir sıkıntı yok. Şirket, iş tamam. Ne kadar maaş alıyor? X miktar bir maaşı var. Peki sendika ne diyor? Evet, bu pozisyona uygundur. Tamam. Bütün her şeyi kafasından check etmiş oluyor. Ondan sonra artık ne yapacaksa kontrolü var. Eksik belge varsa talep edecek. Hiçbir sıkıntı yoksa, ki yok, yani genel olarak bir riskli bir durum yok. Onaylayacak, uzatmayı alacak. Fakat şimdi sendika bu maaş uygundur demediği için görevlinin bu sefer inisiyatifine kalıyor. Görevli karar verecek uygun mu diye. Görevli de IT sektöründeki maaşları bilebilir mi? Bilemez. Ne yapıyor? İsveç İstatistik Kurumu'na başvurmuş aslında. İnternet sitesinden direkt görülebilir. Yani şu an siz de gidip bakabilirsiniz. Bu sektördeki her başvurunun, her sektörün aslında kodları var. SSYK kodu diye geçiyor. Başvuruyu oradan yapıyorsunuz. İşte sizin mesleğiniz neyse o koda girip o kodla devam ediyorsunuz. Görevli şunu yapıyor. İsveç İstatistik Kurumu'na gidiyor. Bakıyor orada bu kodun maaşı bu yıl ne kadar? Oradan bakıyor. Tamam, bu çalışanın maaşı ne kadar? Bu. Düşük. O zaman başvuruyu kabul edemem diyor. Niye? Çünkü düşük. Burada aslında şöyle bir durum var. Çalışanı koruyor aslında baktığınızda nasıl? Şirket yurt dışından çok ucuza işçi getirip çalıştıramasın. Yani birini getiriyorsa onun haklarını da gözetsin. İsveç standartlarında maaş versin. Aslında buna zorluyor. Aslında çok güzel bir şey ama şöyle bir problem var. Biz çok küçük bir şehirdeyiz. İsveç İstatistik Kurumu'nun sitesindeki maaşlar da İsveç genelinde ve deneyim gözetmeksizin. Yani herkesin geneli. Benim mesleğimle ilgili tek bir maaş var orada. Bu diyor. 25 yıllık, 30 yıllık yazılımcılar var neticede. Onlarla aynı maaşı zaten alamam. İkincisi, biz çok küçük bir şehirdeyiz burada. Stockholm'dekilerle aynı maaşı zaten alamam. Yani iki yerden puan kaybediyoruz. Bu İsveç'te de aslında şöyle bir standart yok. İşte sen şu kadar deneyimin var, o zaman bu maaşı alırsın gibi bir durum yok. Maaşı asıl belirleyen bulunduğunuz şehir. Ben tamamen aynı bu şekilde çalışarak direkt Stockholm'e taşınırsam maaşımı inanılmaz arttırabiliyorum. Ama tabii orada giderler artıyor doğal olarak. Yani burada öyle bir fark var. Ben küçük bir şehirde daha az maaşa çalışıyorum. Böyle olunca ben küçük bir şehirdeyim, 30 yıllık yazılımcı değilim. Direkt maaşım o ortalamanın altına düşüyor. Aynı şekilde arkadaşımın da öyle olmuş. Bu sefer görevli bakmış, maaş düşük. O zaman burada bir sıkıntı var. Ben bunu onaylayamam demiş. Fakat burada aslında önünde iki seçenek oluyor görevlinin. Görevli dememiş ki reddediyorum. Yani uzatmanın reddi sıkıntı. Orada tekrar başvuru yapıp redde itiraz etmeniz gerekecek. Bambaşka sancılı süreçler yani.
Burada görevli şöyle bir şey yapmış aslında, iyi niyet kullanmış. Demiş ki ben bunu bekletiyorum. Yani şu an bir karar vermem gerekirse reddetmem gerekecek çünkü. Sen durumunu düzelt. Benim beklentim şu maaş. Bu maaşın altında aldığın için kabul etmem mümkün değil. Ya maaşını bir şekilde yükselt, bir şekilde anlaş, yani bu seviyeye çıkar. Arkadaşım, yani o maaşlar da bizim küçük şehir için, ki arkadaşım da data engineer diye geçiyor. Onun maaşları daha da yüksek. O da üniversiteden yeni mezun olduğu için düşük açıkçası. O yüzden onun şirkette onun maaşını yükseltmek istemedi o seviyelere. Öyle olunca o 2 yıldır işte bu Araf'ta beklemeye başladı. Şimdi böyle bakınca aslında bizim de red yeme, yani tam olarak red değil de işte durum kötü gözüküyor, beklemeye alacağız sizi deme oranı yükseldi benim için açıkçası. O yüzden sendikadan da maaşla ilgili bir onay alamadığımız için birazcık sürüncemeye doğru ilerledi. Öyle olunca biraz tadım tuzum da kaçtı o arada. Biraz şirketle de konuştuk, böyle biraz baskı kurdum üstlerinde. İşte Collective Agreement o zaman yapın dedim yani, bak 2 tane çalışanınız burada problem yaşıyor. Hani sırf bu yüzden belki oturum izinlerimiz alınamayacak, çalışma iznimiz uzatılamayacak. Öyle olunca biraz konuştuk ettik, çok olumlu bakmıyorlar ama bakalım biraz daha belki konuşurlar. Tam o arada da korona oldum. Yani tam sürecin en ateşli, hararetli kısmında bir anda hastalandım gittim. O yüzden de henüz daha ofise dönemedim. Yarın, bugün pazar günü, yarın ilk iş günüm olacak hastalık sonrası. Aslında evden biraz çalıştım da hani ofiste ilk iş günüm. Bakalım biraz konuşmalara devam edeceğiz. Ama şu an bu gidişle Collective Agreement olmadığı için, maaşımı onaylayamadığım için süreç biraz olumsuz gidebilir. Ama tamamen görevlinin inisiyatifinde. Yani görevli derse ki evet bu maaşı bakayım İsveç İstatistik Kurumu'ndan. Bu başvuru yapan arkadaş Växjö'de, o zaman küçük bir şehir, maaşın daha düşük olması normal, onaylıyorum diyebilir. Tamamen inisiyatifine bağlı işte, ne yazık ki orada birazcık işimiz şansa kaldı demek doğru olur galiba. En kötü senaryoda ne olacak? Biraz orayı da araştırdım. Hatta Instagram'dan sordum. Çok fazla insan cevap verdi sağ olsun. Deneyimlerini paylaştılar. Bizi aradılar, anlattılar. Gerçekten herkese buradan da teşekkür ediyorum. Yani orada çok ani bir stresin içine girdik bir anda. Çünkü bilmiyorsunuz başınıza ne gelecek. İnsan direkt en kötü senaryoya odaklanıyor. Aslında en kötü senaryo o kadar da kötü değil. Yani şu an nasıl bir durumun içindeyiz? Ne demiştik? İlk oturum izni, çalışma izni aldığımızda şirkete bağlıyız. Yani ben şirketten istifa ettiğim anda oturum iznim de iptal olmuş oluyor. 3 ay bana süre tanınıyor. Ya yeni bir iş bul ya da dön diye. Şimdi insan direkt onu düşünüyor. Ya galiba dönmek zorunda kalacağız. Ama durum öyle değilmiş. Ben oturum izni, çalışma izni uzatmasına başvurduğum anda bu başvuruma Pelin'i de dahil ediyorum. Aile olarak başvuruyorsunuz ama ana başvuran benim. Yani Peliş'in herhangi bir nerede çalışıyor, maaşı ne, hiç öyle bir şey yok. Sadece pasaport numarası budur, person number'ı budur. O direkt onunla başvurdu. Aslında orası da biraz sıkıntılı yani onun da sanki maaşına falan bakmaları lazım. Total değerlendirmek lazım ama bilmiyorum.
Neyse, o ana başvuran benim. Şöyle oluyormuş. Başvuruyu yaptık. Başvuruyu yaptığımız anda statümüz değişiyor orada. Yani başvurunun cevabını bekliyorum. Örneğin oturma çalışma iznim bitti diyelim. Çünkü nasıl? Cevabı bir yıl gibi bekleyebiliyoruz artık, uzun. Belli bir yerde oturum izni ve çalışma izninin süresi bitiyor. Hiçbir geçerlilik yok. O ara çalışmaya devam ediyorsunuz. Haklarınız korunuyor aslında. İşte o süreçte iş de değiştirebiliyorsunuz. Sanki cevap size pozitif bir şekilde gelmiş gibi. Yani çünkü ikinci oturum izni, çalışma izni şirket bağımsız. Sadece koda bağımlı, o SSYK dediğimiz mesleğinize bağımlı bir oturum izni gelecek. Sanki o gelmiş gibi aslında hareket edebilir durumdasınız. Yani baktım sıkıntılı bir duruma doğru gidiyor. Ben iş değiştirebilir durumdayım. O yüzden güzel. Ben sandım ki dönüyoruz herhalde yine İstanbul'a. <laughs> Ama öyle bir durum yok yani. En kötü senaryoda iş değiştireceğim. Orada da tabii ki iş değiştirirken de o Collective Agreement'a bakmam lazım yani. Evet, bu şirketin Collective Agreement'ı var. Maaşımı onaylayabilecek bir sendika var. O zaman problem yaşamayacağım deyip yeni bir iş arama durumuna geçeceğim. En kötü ihtimalimiz bu olacak gibi duruyor. Koronayı atlatıp biraz rahatlayınca geç de olsa ağacımızı da hemen arkaya koyduk böyle. Çünkü niye? Kış artık direkt 3 gibi falan hava kararıyor. O yüzden etrafta bir canlılık lazım. Herkes de Noel yaklaştığı için her yeri ışıl ışıl yaptı. O yüzden insanın canı da hiç sıkılmıyor. Bir de kar yağdı, bembeyaz. Hava da -8 falan. Yani geçen yıl bu kadar uzun süre kar durmamıştı diye hatırlıyorum. Her yer bembeyaz ve ışıl ışıl. O yüzden çok güzel oldu. Biz de o ışıl ışıllığa biraz katkı sağlıyoruz komşular arasında. Ve bu yeni yıl ruhu, Noel ruhu da aslında burada çok etkili. Ama tabii ki Orta Avrupa kadar değil yani. Kuzey Avrupa biraz daha sakin geçiyor diyebiliriz ama yine de ışıl ışıllık konusunda gerçekten birazcık yarışıyorlar. Ama tabii o kadar Noel marketleri Almanya'nın olduğu gibi yok burada pek. Şimdi biz de onunla ilgili aslında yeni yıl çekilişi yapmıştık. Bu yıl da yapacağız. O yüzden Instagram hesabımızdan paylaşacağız bu çekilişle ilgili bilgileri. Oradan takip edip çekilişe katılabilirsiniz. Yakın zamanda bu hafta içinde siz bu videoyu izliyor olduğunuzda birkaç gün içinde de çekiliş muhtemelen gelecek Instagram'a. Oradan da bizi takip edip çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi bu Collective Agreement nedir? Ne işe yarar? Ne eksikliği, niye problem yarattı? Bu sendikalar ne yapıyor? Bununla ilgili de yeni bir video çekeceğim. Çünkü ben de yeni yeni öğreniyorum aslında. Sendika üyesi oldum ama hiç de araştırmamıştım. Gerçekten bayağı işlevsel, çok faydası olan, çalışanı koruyan ciddi bir sendika ve sendika gücü var burada. O yüzden sendika olayı da çok önemli. Bu Collective Agreement olayı da çok önemli. Örneğin işe geliyorsunuz buraya, bir iş teklifi aldınız. Oturum izninizi, çalışma izninizi uzatırken problem yaşama ihtimaliniz var. Bizim gibi bir sürüncemeye düşebilirsiniz. Ama yasalar tabii değişebilir yine. Çünkü 2 yıl önce bu böyle değilmiş.
Yaklaşık 2 yıl önce değişmiş bu olaylar. O yüzden Collective Agreement kısmı biraz önemliymiş. Eğer siz de iş ilanlarına bakıyorsanız, iş başvuruları yapıyorsanız orada o Collective Agreement kelimesi biraz önemli. Oraya da dikkat edin. Varsa içiniz rahat. Bununla ilgili de tamamen buna odaklandığım ek bir video çekeceğim. Biraz daha güzelce araştırayım diyorum. Yeni gelişmeler olursa onlarla ilgili de paylaşım yapacağım. Ama uzun bir süre pek göçmen ofisinden ses çıkacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yaklaşık bir yıl sürecekse aylarca pek bir hareket olmaz orada diye düşünüyorum. Nasıl ilerler süreç bilmiyorum ama bir gelişme olursa onunla ilgili de bir part 3 videosu çekeceğim. Bu konuyla ilgili deneyiminiz olursa videonun altına yorum yazmaktan çekinmeyin. Hem biz de faydalanmış oluruz. Ayrıca ya şununla ilgili de bir video çeker misin İsveç'ten dedikleriniz olursa onu da videonun altına yorum olarak bekliyorum. Ayrıca bazı arkadaşlar oluyor Instagram'dan bize bazı videolar, postlar Instagram'dan ya da YouTube'dan paylaşanlar, ya bu doğru mu diye. Onları da izliyorum ya da bakıyorum. Çok ilginç bir şekilde İsveç'le hiç alakası olmayan insanların İsveç'le yine alakası olmayan bir takım bilgileri çok böyle az önce hükümetle konuştum anlaştım derecesinde emin bir şekilde yazıp paylaştığını, video çektiğini görüyorum. Bunu neden yapıyorlar onu da çok anlamış değilim ama belli ki tık peşinde koşuyorlar biraz. Hani böyle
İsveç yakında bitecek. İsveç'e mi göçtünüz? Allah belanızı vermiş.
falan bu şekilde bu minvalde
Dedeniz ekmek mi çaldı? Sizi artık Sudan'a yollayacağız.
böyle saçma videolar çekip koyuyorlar. Hiç anlamış değilim yani. Bu insanlar İsveç'te de bir alakası yok. İsveç'te de yaşamıyorlar. O yüzden video izlerken kim ya bu insan deyip bir kanalına göz atabilirsiniz. Ama daha önemlisi tüm bu anlattıklarıyla ilgili kaynak koyması bence. Yani eğer kaynağı yoksa dinlemeye de çok gerek yok. O yüzden kaynak önemli. Ben de bir videoda bir şey anlatıyorsam, yani benim başımdan geçmeyen bir şeyi ben söylüyorsam onun bir kaynağı olması lazım. O yüzden bu videoları izlerken de biraz daha seçici olmanız iyi olabilir. Çünkü İsveç'e gelmeyi planlıyorsunuz ya da İsveç'tesiniz. Durduk yere tadınızı kaçıran bir sürü video görebilirsiniz. Onlara dikkat edin yani kaynağı yoksa çok da dikkate almamak lazım. Çok saçma yani, bilmiyorum, anlamadım. Bunu da söylemek istedim. Biraz içimi de dökmek istedim bu konuda. Çünkü birkaç öyle insan yolladı. Aa bu nedir böyle ya falan. Hiç daha önce duymadığım şeyler. Hiç öyle bir şey de yok yani. Ben burada çok ciddi bir şekilde haberleri de her gün takip etmiyorum ama elbette bakıyorum nedir ne değildir diye. Hiç daha önce yani muhtemelen hükümetin de hiç duymadığı çeşitli yasalar geçmiş. Hiç haberimiz yok. O yüzden dikkat edin. Bu kadar. Yani uyarımızı da yaptık. Milleti de karşımıza aldığımıza göre benden bugünlük bu kadar. Sonra neden korona oluyorum? Nazar değiyor demek ki. Şu an Peliş de yönetmen koltuğunda ama yönetmen koltuğu çalışma odamızda. Oradan arada konuşup bana sufle veriyor. <laughs> Aslında evet, her başarılı erkeğin her Swedish baklavanın arkasında da baklava vardır.
<laughs> Evet, bu videodan şimdilik bu kadar. Sizi seviyorum. Umarım siz de beni seversiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizi de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Swedish Baklava hepinize tatlı, güzel kışlar diler. Dikkat edin, hasta olmayın. Çünkü Türkiye'de de varmış salgın. O yüzden bol C vitamini, neden olmasın. Hepinizi buradan kucak dolusu sevgilerle gönderiyoruz efendim. İyi akşamlar.